Herkese merhaba değerli takipçilerimiz. Bugün yolumuz sizler için Düden Şelalesi'ne düştü. Bakalım Düden Şelalesi'nde bizi ne bekliyor? Düden Şelalesi giriş ücreti yetişkin on T L, öğrenci beş T L ve burada müze kartı geçersiz. İçeriye girdik. Mesire yerleri var. Şöyle bir heykel, bir lahit kapağı. Evet, şanlı bayrağımız her yerde olduğu gibi bizi Düden Şelalesi'nde de karşıladı. Ne mutlu Türk'üm diyene. Şelaleye doğru merdivenlerden iniyoruz. Çok güzel bir doğası var. Ortam tertemiz. Tuvaletleri için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. İdare eder. Mesire yerleri harika. Ee, içeride alışveriş yerleri var. Hediyelik eşyalar turistler için satılıyor. Fiyatlar uygun. Fena değil yani, kazık değil. Düden Şelalesi gözükmeye başladı. Evet, Manavgat Şelalesi'nden sonra bence şelale işte bu. Bir Bursalı olarak, Saitabat Şelalesi'ne alışkın biri olarak Manavgat Şelalesi'ni şelale olarak görmemiştim açıkçası. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ülkemi seviyorum. Evet, turistler, herkes fotoğraf çekiliyor. Bu güzelliğe şahit olduklarını belgeliyorlar. Ama belgelenmeyecek gibi de değil. Hop şöyle uzayıp gidiyor. Yarasa doğal yaşam alanı. Seslerini duyuyorum ama kendilerini göremiyorum. Düden Şelalesi'ne gelince burayı da mutlaka ziyaret ediniz. Yarasalara elveda diyoruz ve Düden Şelalesi'nden ayrılma vakti geldi.